Günaydınlar. yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş. Sabahlar, saatler, ay kafada uyanmadı. yedi kırk beş. Neredeyiz? Dün Redwood'dan aşağıya doğru indik. Böyle güneye doğru San Francisco'ya yaklaşmaya çalıştık. Bugün Golden Gate çevresini dolaşacağız. Golden Gate'i geçeceğiz. Ondan sonra da San Francisco'daki otelimize yerleşeceğiz. Artık şehre dönüyoruz. Yine aç karnımızı doyuracağız ama bu sabah beni mutlu eden bir şey, bu otelde Starbucks var. Starbucks'tan kahveler. <laughs> Pike Roast. En sevdiğim. Otelden çıktık. iki saat kadar araba sürdük. Artık Golden Gate'e doğru yaklaşıyoruz. Ancak buralarda görülmesi gereken Sausalito diye bir kasaba var. Çok da güzel bir marinası var.
Abla ekmek yanıyor.
Bir tane yerim ha. Kesin yerim.
Bir taneyle durur musun sence?
Bir tane de dururum sen.
Pusların arkasında Golden Gate'i gördük. Bir de ortada Alcatraz'ı gördük, değil mi oğlum?
Buradan suya girebiliyor lan.
Ne güzel. Güzeliz. Girelim. Yarın orada olacağız. Alcatraz'da. Sipariş verdiniz.
Cheeseburger.
İki tane cheeseburger.
Karadeniz'in dağ köylerine benzetiyorum. Şu evler tepelerde. Otoparkta Porsche'ler vardı. Burada da bir tane klasik Carrera'mız var. Sausalito'dayız.
Şuna bak ne güzel şurası.
Şimdi çok sevimli.
Buranın ismi Sausalito mu?
Evet evet. Sausalito. Nereye gidiyoruz? Golden Gate Vista Point değil mi hayatım?
Evet evet.
Şuradan bence görüyor olmamız lazım şu aradan. Bakalım.
Yok.
Nasıl yok? İşte burada.
Oo.
<laughs> Haydi be.
Yok.
Bisikletler.
Baba Gol- Golden Gate'i bisikletle geçelim mi senle?
Şimdi bir daha göreceğiz bence şuradan. Bakalım. Evet.
Sanırım bu insanlar oraya yürümüşler mi acaba? Daha güzel.
Şurada şurada bir durabilirsek, yer varsa şurada bir dururuz aşkım isterseniz. Ha?
Fark etmez.
Efsane bir rüzgar var. Eminim mikrofon hışır hışır edecek. Şurada güzel bir manzara noktası var. Arabayı park ettik. Burada defalarca uyarı aldık öncesinde. Arabada görünen hiçbir değerli malzemenizi bırakmayın. Saklayın gerekiyorsa. Çünkü camı kırıp inanılmaz hırsızlık oluyormuş burada. Her yer için. San Francisco merkezde, burada turistik ne kadar yer varsa.
Şuraya gidelim.
Evet, bakın burada da işaret var.
Bilmiyorum ki.
Maddi değeri olan hiçbir şey arabanıza bırakmayın diyor. Sonra eyvah eyvah demeyin. Vay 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 diyorum. Vay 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 diyorum.
Tam o zaman ya.
Ortam bu. Dostlar dostlar.
altmış.
Onca yılı burası için dertlik.
Bir adım bu tarafa kay. Köprünün ayağı da göründü, evet.
Ne diyorsun Irmak'cığım, beğendin mi köprüyü?
Yani.
Şu tepeye çıkalım mı Irmak?
Uh, I'm good.
Ben de I'm good.
Şunlar insinler de öyle bir tane daha böyle gel gel.
İnsanlar yürüyerek geçiyorlar, bakar mısın?
Evet. Yürüyüp bisikletle ve yürüyerek.
yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş saat bir kırk. Golden Gate'den geçiyoruz. San Francisco'lar için küçük ama bizim için büyük, çok büyük bir adım kesin.
Şimdi büyük bir adım. Ay, kaç kere geçiyorlar insanlar var buradan sürekli.
Değil mi?
Vay be.
Köprüyü geçtik. Hemen yolun kenarında bir otopark var karşı tarafta. Ve şimdi yürüyoruz tekrar. Canlarım. Bakar mısın görsele?
O pek umurumda, o pek umurumda, o pek umurumda.
Manzaraya bak.
Şuraya bak.
Ne, ne umurunda babacığım?
Orası çok iyi.
Alcatraz mı diyorsun?
Buradan şuradan çok iyi görünüyor. Buradan burada balık tutuyorlar.
Oh. Of course.
Arada oradan nerede?
Of course. Şuraya bak.
Hepsi güzel görünüyor. Bak sen.
Canım ailem.
Tamam sen git.
İşte bu. Bulunduğumuz noktayı da videonun altına işaretlemeye çalışacağım. Bu tarafa gelenler olursa belki bu aşağıya doğru gitmek isterler. Harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Ayrıca ayı balıkları da var suyun altında. Balık tutanların herhalde takipçisi onlar da görme fırsatımız oldu.
<laughs> Ya!
Sen yap bakayım, toparla toparla kafayı, toparla toparla. <laughs> Fine Arts. Neydi? Fine Art Museum muydu?
Palasmış, özür dilerim ya. Arabayı kullanacağım derken Art müzesiymiş burası. Art palasıymış. Pardon, art sarayıymış. Hihu. Otoparklar da güzel ya fiyatlar. Yarım saat ödedim. bir yetmiş beş verdim.
Vay canına, çok iyi. Hadi şöyle karşıya doğru.
Ya ben kesinlikle şu karşıdakini görmek istiyorum. Neydi Roma'daki? Pantalon muydu? Pantelon muydu? Pantolon muydu? Hatırlamıyorum şimdi. <laughs> Oraya, ona benziyor. Vay arkadaş, çok güzel. Gençler, pardon gençler, sizi yolunuzdan çekeyim. Güneş de gene tam yerinden ya. İşte bu. İşte bu. Vay arkadaş, film setinde gibiyim. Çok güzel. Ya bakar mısınız, film seti gibi ya. Sanki bir antik döneme ait bir filmden çıkmış gibiyiz.
Evet. Vay canına.
U F O görmüş masum Teksaslıyım ben. Bu ne böyle arkadaş? Bu ne böyle arkadaş? Çok güzel ya. Çok yüksek yani. Çok görkemli yapmışlar kesinlikle. Yapımda ve yönetimde emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz yani kesinlikle.
Evet canım.
Şu evlerin bir fiyatlarına bakalım ya hocam.
Bilmiyorum valla.
Hemen birkaç tane yatırım amaçlı patlatalım buradan.
Bak bak fotoğraf çek.
Fena olmazdı. Biri geliyor, biri gidiyor. Bilmiyorum kızım, herhalde normal şoförden daha çok trustable'dır.
Baksana sürekli arkada önde sürekli bir şey var. Çalışan.
Kameradan beni görüyor. Hop. Yavaş da geçiyor. Kasisleri de görüyor. Sinyal de verdi. Hadi bakalım. Bir tane dokunayım mı tampona? Tepkisi ne olacak acaba? Bak şoför var mı şoför? Vallahi da yok. Şoför yok. Vallahi şoför yok. Yol yok, sigorta yok, S S K yok, hiçbir şey yok. Adam vallahi bedavaya araba çalıştırıyorlar burada. Neredeyiz Irmak? Chinatown'a.
Chinatown.
Çin restoranı arıyordunuz. Bence burada bulabiliriz.
Ya şu dükkana bakar mısın?
Vay. Dong Hing süpermarketin önündeyiz. Dong Hing.
Hmm. Giderse onun yanına bir yere koyarız herhalde biz de. Bakalım manzaramız nasıl? Umarım açılır. Bir de aşağı gitmeye uğraşmayız. Ay aşkım. Böyle çıkartabilsem. Ee? Koy. Oho.
Haydi.
Oğlum direkt aklıma nine eleven geldi yalnız ha.
Allah ya böyle şeyler deme. Uçak buraya vuramaz, ne diyorsun ya?
Değil mi? Vuramaz ya. Sektirip bize gelebilir orada. <laughs>
Bakayım.
Ya benim aklıma earthquake olması düşün.
Ha, yapacak bir şey yok anneciğim, Allah korusun.
Of. Hadi bakalım ne. Odamıza yerleştik. Şimdi aç karnımızı biraz doyuralım. Neredeyiz? Aha. Şuradayız. Tayfa tayfa. Aç mıyız?
Yes. Hadi bakalım. Bir yere gideceğiz.
Hadi bakalım.
Meşhur bir yer varmış burada.
Evet, buranın güzel mekanlarından bir tanesi. Bakalım yer var mı? Buyurun efendim.
Girelim içeride. Var var.
Geçin bakalım.
Burada
Ünlülerin mekanına geldik. Ne olmuş? Dördüncü Matrix filmini burada mı yazmış?
burada çekmişler.
Burada yazıyor zaten.
Burada çekmişler. Ha. Oo.
Çok güzel.
Çok güzelmiş vallahi bu. Ben de beğendim.
Aha, buradan bir şey akıyor. Kan ısırmış, parçalamış.
Yerim ben.
Bu ne geldi şimdi?
Susamlı, susamlı, susamlı şey, tavuk.
Susamlı tavuk.
Evet.
Oh man, that's good.
Oh ya, pilav da
Karnımızı doyurduk. Yürüyoruz.
Eeny May.
Arigato.
San Francisco sokaklarında.
No, scary gecko.
North Beach'teyiz.
Bu ne? Burası tamamen buraya mı ait?
Evet hayatım.
Abo.
Cennetteyiz sanki, değil mi? <laughs>
Uh, how many spoons?
Oo, çok büyükmüş. Erman peçete peçete bebeğim hadi.